Yine çok güzel bir Orlando sabahından herkese selamlar. Bugün hava çok güzel. Dün New York'ta kar yağarken ben burada havuza giriyordum arkadaşlar. Orlando'nun her zamanki havası. Aralık ayındayız ama Aralık ayında dahi havuza girebiliyoruz. Hava gördüğünüz gibi güneşli. Çok güzel bir hava var. Bugün de sizleri yazın Ağustos aylarında her hafta gittiğim ve gitmekten keyif aldığım çok güzel bir göle götüreceğim. Aynı zamanda timsahların bulunduğu bir göl ve insanlar orada kano yapıyor, yüzüyor. Burayı size göstereceğim. Ama bir saat önce kalktım ve kahvaltı yapmadım. Önce kahvaltımızı yapacağız. Sizlere o gölü göstereceğim. Kahvaltı yapmadan güne başlamıyorum. Size de kahvaltı yapmadan güne başlamanızı tavsiye etmiyorum. Kahvaltı önemli arkadaşlar. O zaman gölde görüşürüz. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şu an bahsetmiş olduğum göle doğru gidiyoruz. Göle doğru giderken sizlere şöyle etrafı da göstermek istedim. Hatta şöyle bir tane de mahalleye girip bir mahalleyi de böyle sizlere göstermiş olalım. Evet, burası orta sınıf insanların yaşamış olduğu bir mahalle. Gayet güzel. Evler bu şekilde arkadaşlar. Müstakil. Görmüş olduğunuz gibi mahalle gerçekten çok güzel. Eğer ileride ev alırsam bu şekilde müstakil bir ev almak istiyorum. Evet, bahsetmiş olduğumuz yere geldik. Burası Wekiwa Spring diye geçiyor. Girişte 4-5 dolar kadar bir ücret alıyorlar. Gölün olduğu kısma hep beraber geçelim. I'm good, how are you? Evet, fişimizi aldık ve içeriye girdik. Buralar araba park etme yerleri. Hafta içi olduğu için kalabalık yok. Hafta sonu çok çok daha kalabalık oluyor. Burada araba çekmeye yer bulamıyoruz. Evet, bahsetmiş olduğum göle geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Aralık ayında olmamıza rağmen hala göle girip yüzen insanlar var. Hava gerçekten çok güzel, sıcak. Bugün 82 Fahrenheit, yaklaşık 28 derece yapıyor. Su çok temiz, gayet güzel bir ortam. Evet arkadaşlar, bulunmaktan keyif aldığım bir yere geldik. Burayı gerçekten seviyorum. Yazın buraya çok sık geliyorum yüzmeye. Yazın denmeme bakmayın. Şu an Aralık ayında olmamıza rağmen insanlar hala yüzüyor. İleri tarafta kano yapılan bir kısım var. Orayı da sizlere birazdan göstereceğim. Hatta birazdan belki ben de kano yapabilirim sizlere göstermek için. Kano yapılan kısımda timsahlar var arkadaşlar. Kano yaparken timsahları da görebiliyorsunuz. Diyeceksiniz timsahların olduğu yerde nasıl kano yapıyorsunuz? İnsanlar nasıl burada yüzüyor?
İlk geldiğimde ben de aynı şeyi düşünmüştüm arkadaşlar. Ama şimdiye kadar zarar gören olmamış. Hatta görüyorum şu an insanlar orada hala kano yapıyor. Arkamda görmüş olduğunuz kısımda da insanlar yüzüyor. Gerçekten hava çok güzel. Keşke şortumu getirseydim, ben de girerdim. Su da görmüş olduğunuz gibi çok temiz arkadaşlar. Tatlı su, biraz daha soğuk deniz suyuna göre. Burası çok derin değil arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 metre kadar derinliği var. Burası benim evime 15 dakikalık bir mesafe arkadaşlar. Yüzmek istediğim zaman evin önünde havuz var ama buranın tadı gerçekten bir başka. Burası çok daha hoşuma gidiyor. Boş zamanlarımda zaman zaman buraya geliyorum. Hatta bazı sabahlar da buraya gelip kahvaltımı burada yapıyorum. Yazın buraya geldiğimde burada yüzdük, eğlendik, pikniğimizi yaptık, arabaya bindik arkadaşlar. Buradan ayrılmak üzereyken önümüzden ayı geçti. İnsanların tepkisi değişmedi. Ben şaşırmıştım. Aa, önümüzden ayı geçti falan diye. İnsanlar bakmadı bile arkadaşlar. Ayıyı gören yoluna devam etti. İnsanlar ne timsaha ne ayıya gördükleri zaman aşırı bir tepki vermiyorlar. Alışmışlar. Ben ilk geldiğimde yolda önüme geyik falan çıkıyordu. Aa, geyik falan diye yolda durup böyle geyiğe bakıyordum. Artık geyiğe ben de alıştım. Geyik gördüğüm zaman benim de çok dikkatimi çekmiyor, ilgimi çekmiyor açıkçası. Ama ayı gördüğüm zaman gerçekten şaşırmıştım yazın. Çünkü Türkiye'de de daha önce ayı görmüşlüğüm yok açıkçası. Burada insanların yüzdüğü, eğlendiği, piknik yaptığı bir yerde ayı görünce gerçekten şaşırmıştım. Evet, şimdi kano yapılan kısma geçelim arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu taraf kano yapılan yer ve aynı zamanda bu tarafta timsahlar var. Hatta ileride kano yapan bir çift var. Burada bu şekilde kano yapabileceğiniz malzemeler var. 30 dolar kadar bir ücreti var. 2 saat kadar kano yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum, kano yapsak mı, ne diyorsunuz? Timsahlı göl. Evet, videonun sonuna geldik. Sizlere böyle güzel bir yeri göstermek istedim. Kano yapılan bölüme gittik fakat oradaki görevli en az 2 saat kano yapabileceğimi söyledi. Benim şu an 2 saat kadar bir vaktim yok. Bir yere yetişmem gerekiyor maalesef. Kano için ayrı bir video çekeceğim.